Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün diş çıkartma süreçleriyle ilgili bebeklerin ağrılarını gidermekte yardımcı olmak için neler yapabiliriz? beş basamakta çocuğun ağrısını gidermeyi nasıl yapmamız gerekiyor? Bunları konuşacağız. Şimdi bu beş basamak dediğimiz şey en az kimyasaldan en çok kimyasala doğru gidiyor ve bazılarını hiç kullanmanızı önermiyoruz. Gene de onları dile getireceğim. Bazı durumlarda kullanmamanız için, bilmeniz için bunu dile getireceğim. İlk basamakta arkadaşlar çocuğunuza daha önce hazırladığım bir video vardı. on basamakta çocuğunuzun diş ağrısını giderme şeklinde. Orada soğuk uygulamalardan bahsetmiştim. Mesela elinizi soğuk suya tutup çocuğun damağına sürmek, soğuk bir bezi buzdolabına bırakıp çocuğun ağzına verip ısırmasını sağlamak. Soğuk bir besini tabii kıramıyorsa ya da yiyemiyorsa, ısıramıyorsa havuç gibi diyelim kopması zor olan bir besini çocuğun ağzında gezdirmek veya soğuk olan bir anne sütü buzu ya da bir mama buzunu çocuğun damaklarına sürüp onun biraz rahatlamasını sağlamak gibi soğuk uygulamalar vardı. Unutmayın, bu soğuk uygulamaların hiçbirisi çocuğunuzda hastalığa neden olmayacaktır. Korkmadan bunu uygulayabilirsiniz. Burada ikinci basamağa geçtiğimizde bazı doğal kürler var arkadaşlar. Karanfil kürü, soğan kürü olarak internette aratıp bulabileceğiniz ve belki de bu videonun içerisinde bir yere bu kürlerin tam tarifini, tam hazırlanış şeklini yan tarafı bir yere bırakabileceğim bu kürleri uygulamanızı öneririm. Bunların içerisinde de herhangi bir kimyasal bulunmaz. Üçüncü aşamada homeopatik ilaç olarak isimlendirdiğimiz gene içerisinde kimyasal bulundurmayan ya da varsa da çok minimal kimyasal bulunduran ve genellikle yüzde yüz doğal olarak kabul edilen homeopatik ilaçlar var. Bunun granülleri var, bunun jelleri var, bunun diş topları var. İsimler tabii ki söylemeyeceğim ama bu konuyla ilgili üretilen birçok ürün olduğunu söyleyebilirim ve bir kısmının da Almanya'dan geldiğini ki zaten homeopati dediğimiz şey Alman genelinde oluşturulan bir e, düzenektir ve çoğunda da Alman papatyası içerir. Diğer aşamada Calpol, Tylol, Tamol gibi ağrı kesici ilaçların bulunduğu ve ilk altı ayda ise parasetamol, altı aydan sonraki durumda da hem parasetamol hem ibuprofeni çocuğa ağrı kesici olarak verebilirsiniz ve ağrısını giderebilirsiniz. Gittikçe kimyasala gidiyorduk. Ağrı kesiciler dedik. En sonunda da içerisinde lidokain, benzokain ya da son tarafında kain içeren diş jelleri var. Mümkün olduğu kadar bu diş jellerini son basamağa kullanmanızı önermiyoruz. Çünkü sonrasında daha önce bir video hazırlamıştım. Onu da izlemişsinizdir muhtemelen. Ya da izlemediyseniz şurada bir yerde bulabilirsiniz. Çocuklarda methemoglobini olarak isimlendirilen ve solunum sıkıntısıyla kendini ortaya çıkartan bir duruma neden olabiliyor. Böyle bir sorunla karşılaşmamak adına bir miktar ağrıyı gerekirse çekelim ama o tarz ilaçları kullanmamaya çalışalım. Şimdilik böyle olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.